Selamünaleyküm başkanım. Merhabalar.
Kemal Bey, Seyfettin Saklar.
Eyvallah. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Ali Bey hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın, iyisin? Ben tek konuşayım. Durumlar iyidir.
Çok şükür.
Çok zamandır sana ziyarete gelmiştim ama bize imkan yok. Biz bir dilekçe olsa ne olursa getiririz. Bize izin dilekçe sefer gelip gel çok. Bahalığı var, balık. Çok bahalığı var. Fakir var, fukaralar var hep.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben Abdurrahman Gazi'de oturuyorum.
Terzi. Sebahattin. Selamünaleyküm. Merhaba, hoş bulduk. Buraya mı oturalım?
Sen geç.
Ya Allah.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olasın. Sağ olasın.
Siz de iyisiniz. Çalışmaya devam.
Bir meşguliyetimiz var. Sabahtan geliyoruz, işimiz yok. Çayımızı kahvemizi içiyoruz.
Meşguliyet bile bir nimet var mı ya? İşle güçle uğraşırken ne zaman öğle oluyor, ne zaman akşam.
Sabahattin Usta'nın bu ekol bu yaşta Lazali var. Lazali var. Evet. Evet. Ondan çalışmıştım. Lazali. Ömer Usta. Çalıştım. Ömer Usta'yla da çalıştım. Kemal Ahmet'i vardı. Ondan sonra o da çok büyük bir ustaydı.
Herhalde 50 yılı geçtiydi yani. Ben aklımda öyle kaldı yani.
Geçti, evet. Geçti, evet.
Orada durmuyorum Sayın Valim. Terzi Bey'im.
Teşekkür ederim efendim. Buradayız efendim.
Gel.
Gel.
Kambersiz düğün olmaz demişler ya. Kamber lazım.
Buradayız efendim.
Uzun ömürler versin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Bu millet her ne yapıyorsa Cumhurbaşkanı'na suçlu. Adamın karısı kaçıyor, diyor ki Cumhurbaşkanı kaçıyor. Yahu niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben sokaklardan yarın batar. Ya yapma ya. Dünya lideri. Bak Putin'i ben dinledim Sayın Valim. Diyor ki benim
Burası ne dükkanı böyle?
Bunun yeri değil mi?
Öyle mi? Peki.
Mali müşavir muhasebe.
Siz de burada çalışıyorsunuz. Veya iş yeri sahibi.
Dayımların yeri. Dayımların yeri ben
Peki, hayırlı işleriniz olsun. Dayına da selam söyle.
Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyisiniz? Burası ne dükkanı? Sigorta dükkanı.
Sigorta.
Sigorta, kasko. Hayırlı işler olsun.
Müessese sahibi kim?
Hayırlı işler. Burada çalışan avukat herhalde dışarıda. Selam söyleyin avukata da. Gelsin.
Teşekkürler, sağ olun valim.
Sakin görünüyor.
Sakin, tek başıma çalışıyorum.
Öyle mi?
Yalnız mısınız?
Evet.
Topluyoruz böyle kültürel malzemelere sahip çıkmaya çalışıyoruz. Hoş geldiniz.
İlginç. Bir dakika, bir dakika, aman dikkatli olun.
Problem değil.
Bunlar kıymetli eserlerdir ya.
Hoş geldiniz hepiniz.
Vay be.
Sayın Valim, işte 18. yüzyıl sonrası hemen hemen bütün eserlerimiz var.
Bu ajansı nereden buldun?
Bunu Fransa'dan Madame Evet, İstanbul'a geldi.
Hesaplamıyor.
İstanbul'dan da Erzurum'a geldi.
Nasıl haberin oldu ya? Nasıl getirdi?
Dostlarım var burada, ben o bölgelerde yani çalışıyorum.
Ha.
Vay be. Şunlar da eski Kur'an-ı Kerimlere ve
Evet, Ahmediyeler var, İlmihaller var. İşte
Satıyor satıyor. Satıyoruz. Para makinesine falan var. Gerçi geçen sene yani eski değil de.
Çorum'da böyle bir antikacıya gittim. Böyle cebinden bir tomar şey çıkardı bana. Eski paraları çıkardı. Hı?
eski paralarımız da burada.
Dedim bunları nereden buldun? Yani çocukluğumda benim de hatırladığım paralar var.
Evet. Evet.
Böyle 500 lira, 1000 lira, 50 lira, 20 lira, kırmızı 20 lira, 5 lira.
Evet.
Heh, evet bak. Mesela şunu hatırlıyorum. Şunlar 50 lira o zaman. Bir de askerlisi vardı bunların.
Evet var onların şeyleri.
Böyle 20 bin lira bak şunlar, evet. Şunların hepsini hatırlıyorum. 250 bin lira, 100 bin lira, 500 bin lira,
70 senelik
1 milyon.
Ama kağıt güzel duruyor.
Dedi ki bunları kitapların arasından buluyorum dedi yani.
Evet, kitapların arasından pullar, çok değerli pullar çıkıyor.
Yani oradan işte böyle kitapların arasında fotoğraflar işte düzleşsin diye herhalde, onlar kırışmasın diye onlara koyuyorlar.
Topçu çeyreği olarak içindeki en yaşlı olan budur. İşte bunda nişangahlar, hedefler tespit edilir. Sonra atış gerçekleştirilmiş. Alman yapımı, Osmanlı yapımı.
Vay be.
İçerisinde çok değişik ürünlerimiz var.
Bunların her birinin bir şeyi de vardır. Hatırası da, anısı da vardır.
Anıları var, hikayeleri var. Çok güzel hikayeleri var.
Hikayeleri vardır yani.
Masa saatinin fiyatı nedir?
Seksuf Rus 1900 başları şamdanlarıyla birlikte ortalama 25 bin civarı.
Ama şunlar şey antika değil.
Yeninin şu kalmış.
Şunlar antika değil.
1900-1850 Rus yapımları tamamen Rus'tur. 1900'lere ait 1850 rakamlar var.
Semaverler.
Tabi 20-25 tane üzerlerinde temizletmiş.
Abi bunlar sanki yeni gibi duruyor ya.
Yani
Cila yapılmış onlar Sayın Valim.
He,
kerletmiş.
Parlatılmış.
parlatılmış yani.
Tabii parlatılmış. Vernik atılmış üzerlerine.
Temizletmiş. Bunlar da 1850'lerdir.
Şu ne ya? Soba mı bunlar?
Bu döküm sobadır. Orijinaldir.
Ha.
Baştan sona bir sobamız da şurada var. Bu da aynı şekilde sobadır. Yerin biraz küçük olduğu sergileyemiyorum. Bu da Sayın Valim. Her şeye ait. Şunlar bizim alttakiler Türkiye Cumhuriyeti'ne ait.
Bunlar
Osmanlı paralarımız var yine aynı şekilde.
kuruşları hatırlıyorum. Şu bakır 5 kuruş, 10 kuruş falan, 20 kuruş muydu?
Hı. Bakın.
Evet. Birlikler var, beşlikler var.
Şu 10 kuruş işte, evet.
Evet.
Şunu hatırlıyorum ya. Şu 10 kuruşları biliyorum ya.
Mis semaverleri parlatılmamış halleri.
Bunlar evet parlatılmamış halleri.
Ha, parlatılmışı böyle.
Parlatılmamış. Cila yapılmış. Onlar parlatılmış.
Onlar parlatılmış halleri Sayın Valim.
Ha, parlatılmışlar öyle.
Onlar da zamanla zamanla durunca böyle olur gene. Yani şey zamanla kararır.
Ha. Parlatıp oraya yerleştiriyor yani.
Tabii.
1400'lerde başlıyor. 1700'lerde 480 tane fabrika yapılıyor.
Hmm.
Rusya bu işte çok iyidir. Sonra İran bu işi almaya çalışıyor. Tabii Rusya'daki o yerler gelmeye başladı bu bölgelere.
Kilogram var.
Kilogramlar yani.
Yarım kilo, 200 gram galiba.
Hmm. 200 veya 250 gram herhalde. 250 gram mı?
Evet. Sayın Valim 200 gram olması gerekir.
Şu yarım kilo.
200 gram.
Evet.
200 gram olması lazım.
200 gram.
Yok.
200 gram, evet, 200 gram şurada yazıyor.
Şu yarım kilo.
Evet, buraya müzeyi gezer gibi gezmek lazım.
Şunlar 100 gram.
Ama burada daha fazla ya. Burada epey bir malzeme var yani, ürün var. Dergiler bile var yani.
Evet, 1960 Yapı Kredi'nin sahibi tarafından o dönemde bastırılmış.
Şeyler de var mı bu Texas Tomix,
Var Sayın Valim. O dönemin magazinsel
Örümcek Adam.
tabii ki var, hepsi var. Toplayabildiği kadar en azından belirli bir şeyler taşıyabilirse
Nasılsın?
Eski belediye başkanımız Sayın Valim.
Oy maşallah.
Kazım Karabekir Belediye Eski Başkanı.
Kazım Karabekir. O zaman
Lütfü Koç Sayın Valim.
Memnun oldum. Çok şükür hamdolsun.
Koç Başkan derler kendisine.
Kazım Karabekir belde miydi o zaman? İlk derece miydi?
Buranın dört beldeden birisiydi.
Alt belediye. İlk derece belediyede mi?
Evet.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilik versin. Hayırlı işleriniz olsun.
Atölye, tesbih atölyesi.
Eski atölyesi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Bunlar sanatkar iyi yani. Hoş geldiniz.
Kömürcü.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür.
Kolay gelsin.
Ne üzerinde bunlar?
Personel kıyafeti üzerine çalışıyoruz.
İş elbisesi yani.
İş yerleri, resmi daireler, tüm kamu kuruluşlarının Kayıtlısınız.
Üniforma gibi yani.
Evet, partiye kayıtlıyız.
Sayın Valim, hoş geldiniz. Erdal Akan, nasılsınız?
İyiyim hamdolsun. Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Nerede dikiyorsunuz hep?
Evet. Hoş geldiniz. Buyurun içeri ikram edelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İşmişle beraber. Bunlar da dikilmiş olanlar mı?
Dikilmiş hazır olanlar var.
Ne güzel.
Terziler odasına mı kaydınız var? Konfeksiyonculara mı?
Hepsi.
Terziler odası.
Hangisine? Hepsi var değil mi?
Bacım ilgilendiği için
Ablamız var burada, bu ablamız var burada.
Filiz ablamız.
Senin bacın mı?
Senin bacın.
He, tamam.
O ilgilendiği için Sayın Valim.
Peki ona da selam söyleyin. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Aç aç.
Hediyelik isimlisi.
Ne yapıyor
Yaptığınızı sarıyorsunuz.
Yani mesela genelde nişanlarda gelin damat isimleri oluyor masa ürünleri. Onun haricinde buzdolaplarına hatıra olarak dağıtılan ürünlerden işte Erzurum'a özgü ürünler.
Burası Esnaf Kefalet Kooperatif. Hoş geldiniz.
Yani kooperatif burası. Evet.
Seyfettin Saka Başkanımızın Başkanı. Fehmi Bey Başkan Yardımcısı.
Personelimiz Sayın
Merhabalar.
Sayın Valim buyurun.
Yok, ayaktan böyle.
Şöyle bir zahmet.
Şimdi eğer oturursak böyle diğer ziyareti tamamlayamam. Böyle ayaküstü ziyaret ediyoruz. Başka zaman inşallah ya. Oturmalık başka zaman.
Erzurum'da 4 tane kooperatifimiz var.
Esnaf, kredi kefalet.
Bölge başkanı Nursel Onun da işte 47 tane şeyimiz var, kooperatifimiz orada.
Hmm.
11 ilden bağlıyız.
Hmm. O zaman buranın kaç üyesi var?
Buranın 1300
Sıvar melaikeler gelmişler. Rabbin kimdir diye sormuşlar.
Hmm.
Demiş ki kaşık yapayım. Buna biraz örselemişler, eza ceza atmışlar bir kenara. Ertesi günler gelmişler. Rabbin kimdir? Gene demiş kaşık yapayım. Bunu biraz daha örselemişler. Bırakıp gitmişler, tekrar gelmişler. Bir daha Rabbin kimdir? Ya ne kızarsın? Bazen bazen de kepçe yapayım demiş. Ayşeman Bey belki bize kızar ama sakın kızmayasan bak.
Ama bunu inan hiç duymamıştım ya. <laughs> Sayın Başkanım.
Karadeniz kökenlidir.
Adam gayet güzel kaç.
Buradayız efendim.
Hı. Peki. Bir şeyler ikram etmişler beraber. Sağ olun, Allah razı olsun. Eksik olmayın. Mutlaka hazırdır yani.
Hazır.
İşte. Sakin herhalde dükkan.
Evet, şu an sakin. Bir şeyler ikram edeyim.
Hayır, çok teşekkür ederiz. İkram etmişler beraber. Zamanlarında yani.
Yapıyoruz. Allah razı olsun hocam. Buyurun çay ikram edelim.
Kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
İkram etmişler beraber.
Valim hoş geldiniz.
Tam pehlivan maşallah ya.
Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun.
Çalışıyor.
Çalışıyorum.
Daha 2 Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ay maşallah. Bir sürü çanta imal ettiniz. Bravo. Kolay gelsin.
Kolay gelsin gençler.
Çalışmaya devam. Üretmeye devam. Allah kolaylık versin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Niye sakin böyle ya? Hı? Çay molası.
Bunlar hep
Zamanla inşallah. Zamanla inşallah.
Şaban abi, Sayın Valim.
Uğrayacağım biraz.
Tamam.
Ofisi faal.
Hmm.
Çalışıyorlar.
Boyalar tamamen kumaşa geçiyor.
Hmm. Tamam. Tamam.
Bir
Burası böyle dışarıdan böyle görünmüyor ama
yanda da dikiyoruz. Orayı açmadık.
yan tarafta mı var daha?
Evet. Dikim işlerini yapıyoruz.
Bunlar birkaç dükkan.
İyi, bravo.
Yani
Ne yaptınız mesela bunu şimdi? Bunun arkasına basın.
Bu bizim ürünümüz. Esnafımız işte lokanta ismini yazıp
Hmm.
nerede bu?
veriyoruz.
Forma bu. İş yeri elbisesi.
İş tişörtü. Bu iş tişörtü. Evet.
İşe girmiş.
İş yeri elbisesi. Evet. Tamam.
Bunların burada imalatı.
İyi, Allah hayırlı çalışmalar.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Devam. Siz neyisiniz?
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sayın Valim, burada da resmi elbiseler çıkıyor.
Ha.
Resmi elbiselerden burada polis okulunun genelde elbisesini ustamız yapar. Polis okulundaki törenlere.
Ha, şapkaları.
Şapkaları, ceket, takım elbiseleri falan. Biz genelde polis okulları, il emniyette çalışan arkadaşlarımız falan oluyor.
Onlara göre imalat yapıyorsunuz yani.
Talep ediyoruz. İmalatı da yan tarafta Sayın Valim. Orada da birçok arkadaşımızla çalışıyoruz.
Bunlar hep genelde resmi.
Bu tarz ürünleri de yapıyoruz Sayın Valim. Resmi kurumlarımız falan oluyor ya. Onlara çalıştığımız sergilerine göre evet.
Forma.
Kışlık montlarımız falan var.
Montlar, evet.
Bunda mesela belediyeye çalışıyoruz Sayın Valim.
Yani bunlar biraz da fosforlu şeyli yansıtmalı.
Evet, bunlar yansıtmalı. Kışlık Sayın Valim bunlar.
İş elbiseleri yani.
İş elbisesi ve resmi tören kıyafeti.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı çalışmalar. Hayırlı işler.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şu anda toplamda 10 kişi.
Merhaba. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı çalışmalar.
Selamünaleyküm, kolay gelsin arkadaşlar.
Gitmeye devam. Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Bunlar boş mu? Dolacak inşallah yani. İşle beraber. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Kapıdan çıkarken konuya tören
Artık başkanıma tabi. Nasılsın? Hı? Çay içmeyelim de böyle merhaba edelim. Merhaba. Kolay gelsin.
Burada. Ve alt katı bu.
Şahin Türkleri.
Bu işi yapıyorum.
Ne güzel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hayırlı işler. Merhabalar.
Merhabalar, hürmetler, buyurun.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Bu benim oğlum Sayın Valim.
Maşallah. Pehlivanlığından belli.
Teşekkürler. Şöyle
Sayın Valim. Üstü var, altı var.
Alt kat var, burası var, bir de üstü var.
Bundan sonra yapmışlar. Said amcadan almış. Hasan Tanfer. Hasan abiyle ortak. Hüseyin abinin kardeşi Hasan abi. Ortak. Onlardan da.